Yaptığımın aynısını yapın ve şuradaki şişeleri devirelim. Hı? Hı? Hı?
Aa, fakir ne oluyor?
Ulan Kerem komiser, burada eğitim mi yapılır? Sorarım şimdi sana. Eyvah oğlum, ne yaptın? Fakir abini vurdun.
Baba şişe kırılmadı, mermi sekti, ne yapayım?
Of bacağım. Kerem komiser ne yapıyorsunuz ya?
Fakir abi özür dileriz, mermi sekti.
Ya burada eğitim mi yapılır? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bebek polis, silah kullanmayı bilmiyorsan kullanmayacaksın. Al bunu al.
Babamı vurdun, hak ettin bunu.
Eh yeter. Aa bacağım. Yanlışlıkla oldu dedik, neden vuruyorsun?
Aa bacağım. Bebek polis ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Hop fakir, oğluma vurma. Arda'yı da bacağından vurdun. Fakir bırak, vurma oğluma. Uzak dur oğlumdan. Ufacık çocuğa neden vuruyorsun, utanmıyor musun fakir?
Döv baba döv şunu, hepsini döv. Ulan senin ben var ya, hem suçlusun hem güçlüsün. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Bir daha sakın oğluma vurma, tamam mı fakir, sakın.
Aslı polis sen karışma, senin saçını başını yolarım, tamam mı?